Öncelikle Allah kabul etsin. Ee, İmam Yensi dün vardı. Bugün de inşallah bu, burada bir program var. Ee, İmam Hüseyin ve Muharrem Ayı deyince aklınıza ne geliyor?
İmam Hüseyin Aleyhisselam deyilince aklımıza yanlışın, zalimin karşısında dik duruş geliyor. Şecaat, yücelik, haksızlığın karşısında direnmek geliyor. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın üzerine olsun. Rabbim bu ihsanları, bu topluluğu bir araya getiren Rabbime şükürler olsun. Bizi İmam Hüseyin'le değerlendiren, yücelten Rabbime de hamdolsun. Allah sizden de razı olsun ki böyle güzel programlarla Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ı her tarafa tanıtıyorsunuz. Halkımız Zeynebıye Camisi olarak çok güzel etkinliklerde yardımları oldu. Allah hepsinden kabul etsin. Rabbim herkesin sevabını İmam Zeynep eliyle versin inşallah. Allah Hazreti Zeynep hürmetine hatalarımızı, günahlarımızı affetsin ve bizleri sevdiği kişilerden eylesin inşallah. Sağ olun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sizden de.